Herkese merhabalar. Beyhan'ın yaptıkları artık yeter. Bu yılan yaptıklarının bedelini ödemeli diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Beyhan ısrarlarla Savaş'a baskı yaparak Gülperi ile evlendirmeye çalışsa da Savaş artık Beyhan'ın sözünü dinlemeyecek. Hatta Savaş Beyhan'ın söylediklerinden sonra kendisini kaybedip konağı terk edecek. Emir ise artık Gülperi'nin asla Savaş ve Beyhan'la muhatap olmasını istemeyecek. Hatta Emir Gülperi'nin yanında olarak Beyhan'dan sevdiği kadını koruyacak. Savaş'ın geri adım atmasından sonra kendisini kaybeden Beyhan, Gülperi'nin boğazına yapışarak ondan hesap soracak. Tam o sırada konaktakiler gelerek Beyhan'a engel olacak. Beyhan'ın yaptıklarından sonra konaktakiler bu kadını konaktan kovacak. Zaten Savaş da çoktan geri adım atarak Beyhan'ı yalnız bırakacak. Zaten Savaş en başından beri bunu yapmak istemiyordu. Beyhan'ın baskıları yüzünden zorla Gülperi ile evlendirilen Savaş nihayet yaptığının hata olduğunu da anlamış olacak. Savaş ve Gülperi evliliği olmadığına göre artık Emir harekete geçerek Gülperi'ye evlenme teklifi yapacak diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.